Sevgili balıklar hoş geldiniz. 27 Ekim 2 Kasım haftasının enerjilerine bakıyoruz. Bakalım bu haftanın enerjisinde sevgili balıkları neler bekliyor? Bakalım neler var. Sahicilik kartı geldi. Aslında sahici olmak, yani kime güveneceğinizi bilmek. Gerçekten güvenecek miyim? Güvenilecek insan var mı hayatımda? Ya da yaşantım içerisinde yaşadığım şeylerin bana kattığı özelliklerle ilgili olarak ne kadar doğru ya? Ben de bu duyguyu gerçekten yaşıyor muyum? Hissediyor muyum? Güvenebilir miyim? Güven duyuluyor muyum? Hani ne kadar sahte ne kadar değil. Bununla ilgili. Bakın düşünür enerjisi geldi. 44 numaralı kart size belki bir duygudan bahsediyor da olabilir. Düşünür kartı. Hani bu ilişki ya da bu hissettiğim duygu gerçekten sahi mi? İşte ruhum, ruh eşim mi? Veya bu tarz düşünceleriniz vardı 44 kartıyla beraber ruhsal bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Düşünme enerjisini çok fazla görüyorum. Bu hafta düşünecek, değerlendirecek, yargılayacak hayatınızdaki her olayı, her durumu kendi açınızdan gözlemleyecek ve bununla ilgili kararlar vereceğiniz bir hafta ve temizlenme, arınma haftası diyoruz biz buna ama 27 Ekim Terazi dolunayıyla beraber, pardon yeni ayıyla beraber artık balık burçları yeni bir döneme. Herkes neyi hak ediyorsa bunu alacağı bir sürece giriyoruz. Peki derken yine bir düşünme <laughs> kartı geldi. Kılıç onlusu ama bakın kılıç yedilisi. Şu iki kart çok kart geldi. O yüzden almayacağım. Kılıç yedilisi biraz arkadan çevrilen işler, yalanlar, stratejik davranışlar diyebilirim. Yani bir sürecin bittiğini görüyorum ben. Hayatınızda bir dönemin bitmek üzere olduğunu, belki de şu an onun acısını yaşayan balık burçlarım vardır. Yükseleniniz de çok önemli bir sürede, onu da söylemek istiyorum ama çok büyük kaygı enerjisi var ya. Kılıç sekizimiz geldi. Hep bir kılıçlar var. Ermiş kartı ve kuponlusu. Yani şimdi şunu söyleyeceğim sevgili balıklar. Bu haftanın enerjisinde kendinizi mi kısıtlıyorsunuz? Düşüne, düşüne, düşüne artık hani çok fazla düşünme enerjisini görüyorum ben sevgili balıklarda. Sürekli bir kılıç enerjisi var. Kendinizi koruma ihtiyacı, belki de o yaşadığınız durumlar, hayatınızdaki sahte davranışlar, sahtekarlıklar diyebilirim. Arkanızdan işte o yalanların çevrilmesi, belki hayatınızda sizi çok yoran durumlar, hani kılıç onlusu, o istenmeyen sözler, Sizi çok fazla üzmüş, bununla ilgili düşündüğünüz bir hafta görüyorum. Belki de bir olayın içerisinden çıkamıyorsunuz. Ve burada gözlüklerinizi çıkarmanız gerekiyor. Düşünmeniz, belki de bu haftanın enerjisinde gerçek kim, gerçek kim, sahte, yaşadığım ne? Ermiş kartıyla beraber bu Başak Burcu'nun simgesidir. Bu tarz bir kişiyle de ilgili diyebilirim ama genelde bu bilgece bakmaktır. Yani yalnızlık enerjisi, kendi içinize çekilme. Neyi ne için yaşıyorum enerjisi, duygularınızın çok yoğun olduğu bir hafta olarak görünüyor. Kupa sadece aileli durumlarıyla ilgili değildir. İlişkiseldir de, aile mutluluğu, huzur, duyguların, duygusal samimiyetten de bahseder kupa onlusu ve şunu da söylemek istiyorum. Bir evlilik enerjisine girdiğiniz ya da bir evlenmeyi istediğiniz hayatınızdaki biriyle ilgili ki ilişki durumuna birazdan bakacağız. Gerçekten ben bu durumun içerisinde onun duygularına inanabilir miyim, güvenebilir miyim? Evet, evlenmeyi istiyorum, onunla kendimi tam hissediyorum ya da aile içerisinde mutluymuş gibi hissediyorum ama arkamdan işler de çevriliyor. Ben ne yaşıyorum diye aydınlanacağınız bir hafta. Bitirmeniz gereken her şeyi bitireceğiniz bir hafta gibi görünüyor sevgili balıklar bu haftanın enerjisinde. Mantık daha fazla çalışacak bu hafta. Strateji daha çok çalışacak olabilir ya da hayatınızdaki insanlara karşı biraz daha strateji, gözlemleyici derken bakın atan kartı gördünüz mü? Terazi kartı, yapılan haksızlıkların bedelinin ödenmesi, ilahi adalet. Az önce söyledim. İlahi adaletin sizi bulacağı. Uzun zamandır belki de sırtınızdan vurulduğunuzu hissettiniz. Aldatılma, yalanlar ve birçok benzeri durumla o sizin saf niyetinizden yararlanılmış olabilir. Bununla ilgili ilahi adalet dedik. Hakikaten ilahi adalet de geldi. Mukadder alın yazısında var olan kaderin getirdikleri ve yazgıdan kaçamamak. Ne yaşıyorsanız gerçekten bu yüzden yaşıyorsunuz olabilir. Bakın masumiyet, saf ve iyi niyetli yaklaşımlar. Siz bu şekilde yaklaşmış olabilirsiniz. Olayların tekrar etmesi ve kısır döngü ve pusula. Şimdi kendi yönünüzü kaybetmiş. Şimdi evlilik enerjisinden, bakın şuradaki kupa onlusu bana evlilik enerjisini zaten gösteriyor ama bu duygu durumunun içerisindeyken yönünüzü kaybetmiş, doğru yolu bulamıyor, o kişiye takılı kalmış da olabilirsiniz. Neden diyeceksiniz? Çünkü şu kadar kart, yani şu geçmişten gelen kartlar üçü de fazlasıyla yani duygusal konulardan bahsettiğini gösteriyor. Kartların enerjisinde de üzülmeyin. Ne yaşadıysanız, ne yaşattırıldıysa lütfen bunu yanlış anlamayın. Her burcun içerisinde iyisi kötüsü var. Şöyle diyeyim, size bunu yaşatanların da bir burcu var <laughs> neticesinde, doğru mu? Ne yaşatıyorsanız ya da ne yaşadıysanız bunların artık bedellerinin alındığı, ilahi adaletin yerini bulacağı bir hafta olarak görüyorum ben. Ve yaşamış olduğunuz şeyler Kaderin aslında size getirdiği şeyler. Bununla ilgili ders çıkarmanız, düşünmeniz, bilgece davranmanız gerekiyor. Bakın burada düşünür kartı vermiş kartı bize şu görsellerin birbirine yakınlığını görmenizi istiyorum. Burada kitaba gömülmüş birisi var ama burada da elini başının arasına koymuş düşünen bir insandan bahseder. Ne yaşadığınızı bilgece düşünmek. Neyi neden? Bu kadar şey yaşıyorum ben. Neden bu kadar kırıldım? Neden bu kadar güvendim? Gözümü neden kapattım olaylara? Bakın burada gözlük takan bir kadın. Çok iyi niyetli yaklaşımlar. Ben çok iyi niyetli oldum. Gözümü de kapattım. Kimsenin beni şuradaki hapse kapattığını fark edemedim dediğiniz dönemlerde aydınlanma haftası gibi görünüyor sevgili balıklar. Hadi gelin bir de duygusal durumlarınıza bir bakalım. Balıklar bu hafta duygusal olarak ne yaşayacak? Nasıl? Bu moddan çıkacak mı? Eğer ilişkide ayrı olanlar varsa tekrar bir birleşme olabilir mi? Hepsine kendi hikayenize göre alın. Zaten kolektif bir açılımdır. Uyanları almanızı tavsiye ediyorum. Yükselen burcunuzu dinlemenizi mutlaka tavsiye ediyorum sizden. Ekstra şunu da söyleyeceğim. Yazıyorsunuz bazen. Özel açılımlar için Instagram adresimden elyoratarot@gmail.com'dan yazabilirsiniz. Oradan da takip edebilirsiniz. Ve hadi bakalım duygusal olarak güneş kartımız geldi. Bu çok güzel. Bakın kılıç üçlüsü, kılıç ikilisi, kılıç prensi ve değnek sekizlisi. Bu da şu demek oluyor. İkilemdesiniz. Hangi yöne gideceğinizi bilmiyor olabilirsiniz. Hangi kararı vereceğinize, duygularınızla mantığınız arasında bir çatışma enerjisinde olabilirsiniz. Şimdi bakın güneş kartının yanına kılıç üçlüsü ve kılıç ikilisi. Çok mu mutluydunuz? Yani kendinizi çok iyi hissettiğiniz, mutlu olduğunuz belki de yaz dönemleri diyebilirim. Çünkü güneş kartı bana yaz dönemlerini, Aslan Burcu dönemlerini de yansıtır ama egoyu da temsil ettiği için. Bu süre içerisinde kalp kırıklığı, kırgınlık, aldatma, aldatılma enerjileri yaşayanlar kılıç üçlüsüyle beraber artık daha mantıklı bir başlangıç yapıyorum. Gözlemliyorum, gözetliyorum. Bana kim ne yapmış gözetliyorum. Karşı tarafı stoklama da olabilir, araştırma da diyebiliriz. Burada değnek sekizlisi. Hızlıca gelişen olaylar sizi bulabilir bu hafta. Hızlı haberleşmeler, karşınızdaki kişiyle ilgili haberler almalar, neyi ne için yaşadığınızla ilgili bir düşünce de var. Bakın, kontrolü eline almak, bereket, hareketli bir dönem, Sabır, aceleden kaçınmak, sabır ile sınanmak, sabretmeyi deneyimlemek. Ay kartı sezgilerin artması, bilinçaltı ve güneş kartı iyileşmek, karanlıktan aydınlığa çıkmak, egosal benliği koruma içgüdüsü. Hadi gelin iki tane güneşle sizi yolculuyorum. Hadi açılımı kapattım, bitti. İyileşme yoluna gidiyorsunuz. Bu haftanın enerjisiyle beraber belki alacağınız haberler, belki göreceğiniz rüyalar, bir şeyler hemen olsun istiyor olabilirsiniz ama lütfen öyle hemen olmuyor. İlahi adalet bile zamanı geldiğinde işliyor. Lütfen biraz sabır enerjisinde olun. Biraz bekleyin, emek gösterin, sabredin. Ne yaşadıysanız bunlardan ders çıkarın derim ama şu iki güneş kartını da görünce, buradaki ayçiçeklerini görünce de hadi kapatın gidelim, <laughs> tatile gidelim enerjisi geldi sevgili balıklar. Bu da çok güzel. Güzel bir hafta. Acele etmeyin lütfen. Acele olmaktan, fevri tavırlardan, fevri hareketlerden kaçınmanız gerekiyor. Ne yaşıyorsanız yaşayın. Bakın sevgili balıklar, duygusalsınız, farkındayım. Hak etmediğinizi düşünüyorsunuz ki mutlaka hak etmiyorsunuzdur. O konuda herhangi bir tereddütüm yok. Lakin biraz daha sabır enerjisi, biraz daha bekleme enerjisi sizin için çok önemli. Sezgilerinize dikkat edin. Yanlış adımlar atmayın. Göreceğiniz rüyalar çok önemli olabilir bu haftanın enerjisiyle beraber. Belki de göreceğiniz rüyalar size bazı konularda fikir ya da his katıp sizi daha iyi bir sürece götürecek olabilir ve ay ve güneşin gelmesi, işte o terazi yeni ayı dedik biz. Ay geldi, işte terazi kendisi geldi, ilahi adalet. Artık karanlıktan aydınlığa, bir de egosal çatışmalara girmeyin lütfen. Yani kazandı kazanamadı. Size bunu yaşatıyorsa kazansa ne kazanmasa ne. Kimse kazanmıyor. Kötülük yapan kötülük buluyor zaten. Konuyu da aklınızdan çıkarmayın. Hiçbir şekilde işte kin, öfkeyle hareket etmeyin. Bekleyin. Hayat size gerçekten güzellikleri katacaktır. Hadi bakalım. Yok. Önce Rumi'den sonra da evrenden mesajlar almak istiyorum size sevgili balıklar. Evrenden mesaj alalım bakalım. Hem oradan Rumi size ne diyor? Evet sevgili kovalar. Hemen şöyle hızlıca çekeceğim. Ben de bakmayacağım. <laughs> Bakmıyorum, gözlerimi kapattım. Şurayı da çekeceğim. Hiç yapmadan. Ve hadi bakalım okuyalım. <clears throat> Rumi ne diyor? Dinarların içi olan, neşesini şakıyan kuş gibi geri gelen mutluluğa sevin. Oh.
Kadehlerin onlusu burada da gelmişti. Dünyanın eğlence cennetin gül bahçesine benzerim diyor sevgili balıklar. Evlilik teklifi alanlar var. Onu da o da aklıma geldi. Ve dinarların beşlisi, yoksulluk ihtişamlı hükümdarın ışığıdır. Evet, belki kaybettiniz, belki kırıldınız, maddi manevi kayıplar içerisinde bulundunuz. Ama neyi ne için yaşıyorsanız mutlaka bir sebebi vardır. Bunu da asla unutmayın. Arkadaşlıklar, yeni insanlarla tanışmaya veya arkadaşlarınızla daha derin bağlantı kurmaya hazırlanın. Bu dönem ruhunuzu canlandırmanıza yardımcı olacaktır diyor ve yeni şafak. En kötüsü arkanızda kaldı. Heyecan verici yeni deneyimler ufukta. Sevgili balıklar ve döngü. Sürekli tekrar eden durumlara dikkat edin. Öğrenmeye direndiğiniz bir ders var. Bakın, öğrenmeye direndiğiniz bir ders var. İşte bu neyi niçin yaşadığınızla ilgili bilgidir. Şuranın güzelliğini görmenizi istiyorum. Şöyle güneşe güneş ve yeni şafak. Güneş sizin için doğuyor. Bunu unutmayın sevgili balıklar. Hiç üzülmeyin. Umarım çok daha güzel bir hafta geçirirsiniz. Beğenmeyi, yorum yapmayı, bu süreçlerden geçiyorsanız mutlaka yazın, paylaşın, beraber paylaşalım. Ve abone olup aileme katılırsanız çok sevinirim. Hype özelliğini de tıklayıp benim başka kişilere de ulaşmamı, en azından daha fazla kişiye gösterilmemi sağlarsanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Yeni ay size en çok adalet getirsin.